Merhaba canım öğrencilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlığınız için evde kalmaya devam ediyorsunuzdur. Bugünkü konumuz küresel ısınma. Teknolojinin ilerlemesiyle insanların ağaçları kesme, ormanları yok etme, havayı kirletme gibi yanlış davranışları ve dünyanın doğal etkisi sonucu havaya zararlı gazlar salınıyor çocuklar. Bu gazlar güneş ışınlarının dünyayı daha çok ısıtmasına sebep oluyor. Bu ısınmaya da küresel ısınma diyoruz. Küresel ısınma sonucu da tüm canlıların hayatı tehlikeye giriyor. Evet, bu yüzden küresel ısınma konusu çok önemli bir konu. Biz de şimdi dedik ya hava kirliliği küresel ısınmaya neden oluyor diye. Hava kirliliğini ölçmek için bir deney yapacağız. Evet, bu deney için neye ihtiyacımız var? Plastik bir bardak, tabak ya da plastik bir nesne, ip, e, vazelin krem. Eğer vazelin krem yoksa evinizdeki herhangi bir kremi de kullanabilirsiniz. Öncelikle bardağımıza, tabağımıza ya da plastik cismi bir e, delik açıyoruz ve ipimizle bağlıyoruz. Evet. Bağladıktan sonra bu bardağımıza vazelin krem süreceğiz. Şöyle bir tane daha bağlayayım, sağlam olsun. Evet. Şimdi bardağımın dış yüzeyine vazelin kremimden sürüyorum. Böyle birkaç yerine daha süreceğim. Evet. Ve bunu evimizin balkonunda bir yere asacağız. Havamızdaki kiri ölçeceğiz bununla. Peki neden vazelin krem sürüyoruz sizce? Evet, vazelin krem sürersek değil mi havadaki kir yapışmaz, uçar gider. Vazelin krem onun yapışmasını sağlayacak, kirlerin buraya yapışmasını sağlayacak ki biz de bakacağız havamız ne kadar kirliymiş, onu ölçmüş olacağız. Evet, vazelin kremimizi sürdükten sonra çocuklar bunu götüreceğim. Evimin balkonunda herhangi bir yere asacağım ve yarın sabah alıp bakacağım hava ne kadar kirliymiş. Eğer evinizde büyüteçler varsa onunla da inceleyebilirsiniz. Çünkü bizim gözümüzle göremediğimiz mikroplar, tozlar da olabilir değil mi? Evet, bunu astıktan sonra havamız ne kadar kirliymiş ona bakacağız. Ee, çocuklar, hava kirliliği ölçme deneyimiz bu kadardı. Ama unutmayalım değil mi? Küresel ısınmayı engellemek için bize çok görev düşüyor. Çevremizi temiz tutmalıyız. Havamızı kirletmemeliyiz, doğayı korumalıyız ve havayı, doğayı kirleten kişileri de uyarmamız gerekiyor. Evet, bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Yarın e, hava kirliliği deneyini yaparken ya incelerken bana fotoğraf göndermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.